Arkadaşlar, kuşumuzun yumurtaya verdiği tepkiye bakar mısınız lütfen? Şuna bakın. <laughs> Yemiyor ama oynuyor arkadaşlar bildiğiniz. Şuna bak şuna. Yesene anne. Bak yumurta, haşlanmış yumurta. Ne oldu anne? Allah'ım yarabbim. Ne yapıyorsun? <laughs> Dans yapıyor resmen. Gel anne. Gel. Yumurta ye gel. Kuşum al annem. Al. Al ya. Al ya. Sevmedin mi? <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya anne? Hep kuşlar yiyor. Sen niye yemiyorsun annem? He? Niye yemiyorsun anne? Sevmedin mi? <laughs> Şuna bakın. Yaramaz. Yaramaz kuşum benim. Gel. Gel anne. Yesene annem hadi. <laughs> Al. Al. Gel. Gel ya. Al annem al. Al kuşumu. Anladık ki bizim kuşumuz haşlanmış yumurtayı sevmiyor arkadaşlar. Videomu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.